Dalga geçeyim mi sana biraz? <laughs> İki tane manyak var, tiplere bak. Bakayım kim yendi.
Öldü.
Eli diye birisi yok lan burada, yalancı.
Eli öyle mi
Lan yanımda yanımda Yeli. Yanımda.
Çocuk harbi sıkıntılı, yemin ediyorum.
Neredesin? Stable'da mı?
Harbi diyorum, sıkıntılı.
Stable'dasındır herhalde. Neredesin?
Evet.
Ha, tamam.
Stable ya, ben de oradayım.
Neredesin?
Ananı amına. Allah Allah.
Eren ticaret yapıyoruz mu Eren ticaret?
Ha ticaret sikeyim. Reis ben yatmaya gidiyorum. Uyuyamayacağım zaten. Tilt oldum. Amına koydum. <laughs> Sikeceğim, gece uyumadım ya 12'de. Uyku düzenimi siktim. Devour bir oyunu şey yapmak için. Burada yarım saattir bağırıyorum. Annem gelip gelip diyor oğlum niye bağırıyorsun aşağıdakiler diyecektim. Aşağıdakilere de. 31 tane havuçum var envanterimde. Onu gördüm, sinir oldum. Bir tanesini çöpe attım.
Kara yıldızım satılmış oğlum, üzüldüm.
Karayıldız satılmış mı? Onun da amına.